Milletimizin gözleri önünde cereyan eden olayları şu anda benim tekrarlamamın hiçbir faydası yok. Bütün milletimiz seksen beş milyon nasıl bir geçim sıkıntısı içinde yaşıyorlar. Benzini, mazotu kaça alıyorlar, elektriği kaça alıyorlar, doğalgazı kaça alıyorlar. Dolmuşa, otobüse bindikleri zaman kaç para veriyorlar, ekmeği kaça alıyorlar. Nasıl bir hayat standartı içinde yaşadıklarını benden daha ziyade milletimiz kendisi daha iyi biliyor. Ama bundan nasıl kurtulunur? Ha, bu ekonomik sıkıntıdan evvela bu iktidardan kurtulmak lazım. Bu iktidardan kurtulduktan sonra da dörtlü veya altılı partiler grubu muhalefetin de e, bu ekonomik tabloyu değiştirebileceğini zannetmiyorum. Bunu da üzülerek söylüyorum. Keşke o ışığı görebilseydik ondan. Hiçbir başarıları yoktur geçmişte. Siyasi partilerin ve siyaset adamlarının, siyaset insanlarının toplumun önüne çıktıkları zaman bir seçimde o imtihana girdikleri zaman toplum şuna bakar. Ha, neleri yapacaksın, neleri yapmayacaksın bunu bırak, sen geride neler yaptın kardeşim diye toplum ona bakar. Hangisinin muhalefet partilerin hangisinin yaptığı, fizibilitesini, planı projesini yaptığı, finansmanını temin ettiği, ihaleye çıkarttığı, başlayıp bitirdiği, üretime geçirdiği Türkiye'de hangi ekonomik tesisler vardır? Söylesin, hepsi söylesin. yüz yıllık Cumhuriyet Halk Partisi dahil Atatürk dönemini her türlü tartışmanın dışında bırakıyorum. Yaptıkları hiçbir şey yoktur, yapacakları da bir şey yok. Çare, çare Doğru Yol Partisi'dir. Doğru Yol Partisi sadece zincir bozan yollarında kurulan Doğru Yol Partisi değildir. Tek bir partinin üçüncü halkasıdır. Biz tek bir partiyiz, üç isimden meydana gelen tek bir partiyiz. kırk altıdaki Demokrat Partimiz Menderes'le e, sembolleşmiştir. bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında bir çağ farkı vardır. Çağ farkı, çağ. Şimdi bu detaylara girersem çok zamanınızı alırım. Bizi milletimiz iktidardan indirmemiştir bin dokuz yüz altmışta ve darbeciler Cumhuriyet Halk Partisi'ne bırakmışlardır. Menderes'in zamanında yüzde sekizlik, dokuzluk, onluk kalkınma hızı Menderes gittikten sonra, başkaları iktidara geldikten sonra kalkınma hızının ortalaması yüzde üç nokta dokuzdur. Demirel'in iktidara gelmesiyle tek başına tekrar kalkınma hızı Devlet Planlama Teşkilatı'nın da yürütülen e, ekonomik kalkınmadaki e, planlamada kalkınma hızı yüzde yediler bir şey edilmiş olmasına rağmen sanayi sektöründe yüzde dokuzları, tarım sektöründe yüzde on birleri vurarak plan ve program hedeflerine geçmiştir ve onun için bizim dönemimizde Türkiye dünyada Japonya'dan sonra O E C D ülkeleri arasında Japonya'dan sonra dünyada kalkınma hızında ikinci gelmiştir. Ne olmuştur sonra? Yine darbeyle on iki Mart'ta elimizden alınmıştır.
iktidar. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu on bir tane bakan ithal ettiği bir hükümet iki yıl, üç yıl Türkiye'yi elektriksiz bırakmış. Çünkü bütün baraj inşaatlarını, ihalelerini durdurmuşlardır. Kıtlığa sevk etmişlerdir. on bir tane bakan, bunlar ekonomik mucize çocukları denilerek tanıtılan, rahmetli Atilla Karaosmanoğlu da onların başındadır. Ve on bir ay sonra bırakıp gitmek zorunda kalmışlardır. Tekrar biz iktidara geldik, bir daha düzelttik. yetmiş dokuzda bir daha geldik, kuyrukları kaldırdık. Bizim olmadığımız zamanlarda bu sıkıntılar hep olmuştur. Bizim kaderimizdedir. Doğru Yol Partisi bu ekonomik tabloyu da, siyasi tabloyu da, barışı da bir arada yaşamayı tekrar tesis edecektir. Ama ekonomik, e, sosyoekonomik politikanın üzerinde sosyal politikamız da şudur. Doğru Yol Partisi kavgaları durduracaktır. Johann, bakın şöyle bir televizyon programında onu söyledim. Biz merkez sağ politikayı uyguluyoruz, uyguladık geliyoruz. Ama bugünün dünyasına ne solu sağ sığdırabilirsiniz ne de sağı sığdırabilirsiniz. Bunun için Doğru Yol Partisi bütün ihtiyaçlara cevap verebilmek için bundan sonraki yolculuğunu geniş merkez sağ üzerinde yolculuğuna devam edecektir, hizmetlerine devam edecektir. Burada e, sordu bir şeyde, moderatör sordu bir televizyon kanalı ne kadar e, geniş merkez sağ? İki elimizi kolumuzu sağa açacağız, solu açacağız her tarafa. Uzanabildiğimiz zaman, bu elimizi kolumuzu uzattığımız zaman Johann Sebastian Bach'ın Sol Majör Opus iki sonatını izleyenleri kucaklayacağız. Bu elimizi kolumuzu uzattığımız zaman da Buhuruzade Mustafa Itri Efendi'nin eserlerini izleyenleri kucaklayacağız. Ayrıca başka bir ifadeyle onu da söyleyeyim. Doğru Yol Partisi severiz sevmeyiz ama Nazım Hikmet'i sevenlerle e, Necip Fazıl'ı sevenleri de kucaklaştıracaktır. Bu sosyal politikada